Bireysel şiddet hareketlerine girişiyorlar. Son aldığımız habere göre de erkekler ya korsan miting düzenleyeceklerdir.
Kaba adamlar ne olacak? Kahrolun!
Bugün muhalefetin başı da bir basın toplantısı yaparak konuya değindi. Boykot yüzünden halinin kötü olduğunu belirten muhalefetin başı, asıl çıbanbaşının Mecnun isimli kocanın hangi mihrakların oyununa geldiğini anlamak zor değil.
Ya dur bakalım.
Suçlu hükümetin içindedir.
Hep o Mecnun alet oldu.
Suçluyu hükümetin dışında aramak çok büyük bir hata olur.
Kız ben bu Mecnun'dan şüpheleniyordum zaten.
Söyleyecek başka bir şeyim yok. Teşekkür ederim, dedi.
Nurol anam, ağzını öpeyim yanam.
Haberleri izlediniz. İyi akşamlar sayın seyirciler. Esen kalın.
Sus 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 dur.
Aa, bu ev kokuyor.
Ne?
Vallahi pasta kokuyor.
Aa, vallahi billahi pasta yok.
Aa, kokuyor.
Bana inanmıyor musun? Hadi hayatım, ben gidiyorum artık. Sen de bir şeyler yesen öleceksin.
Ya, ya.
Ah şekerim, hadi Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık.
Güle güle, güle güle. Ya kaç gün oldu ağzına bir lokma almadın. Biraz seversin tıka basa yemeği de zafiyet gelecek be anam. Bak iğne ipliğe döndün. Gel bir lokantaya gidelim. Porsiyonla değil tencereyle ye. Bak konuşamıyorsun, elini ayağını oynatamıyorsun ya. Yapma Şirin, kendine acımıyorsan bana acı. Ay!
<laughs> Ulan her yere lan.
Mecnun, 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 Mecnun! Kahrolsun Leyla'lar, yaşasın Mecnunlar! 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 Kahrolsun!
Yılmayacağız! Bir hafta değil, 100 sene olsa dayanacağız. Sen, sinmiş, bıkmış, bezmiş kocaların onurlu bir simgesi olarak kahrolsun Leylalar, yaşasın Mecnun! Kahrolsun Leylalar, yaşasın Mecnun!
Kahrolsun Leylalar, yaşasın Mecnunlar! Kahrolsun Leylalar, yaşasın!
Sırtımızda kadın denen eğer olmadan, kadın kamçısı yemeden özgürlüğe dört nala koşacağız. Mecnunlara özgürlük!
Mecnunlara özgürlük!
Mecnunlara özgürlük!
Mecnunlara özgürlük!
Boykot yüzünden üretim yarı yarıya düştü. Muhalefetin başı fena saldırıyor Sayın Başbakanım.
Okuyunuz lütfen.
Sayın Başbakan, Amerika'daki Kadınlar Kolu ülkenizdeki boykot hareketini destekliyor. Bu nedenle bir haftalık boykota başladılar. Üretim yarı yarıya düştü. Bu yüzden memleketimizin ekonomisi sallanıyor. Senato ambargoyu devam ettirme kararı aldı. Size yardımcı olamadığım için üzgünüm.
Barış, barış, barış. Tüm olanaklarımızı kullanarak barış hareketine başlayacağız.
Çok haklısınız efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Güle güle.
Hayırlı günler.
Neymiş baba?
Mahkemeden celp. Annen dava açmış, boşanıyor benden.
Müjde, kocanız geldi. Babam mı geldi? Hoş geldin babacığım.
Canım kızım.
Hoş geldin Murat.
Sana şeker getirdim, çok da özledim.
Ben de çok özledim.
Anneciğim!
İyi gördüm seni. Çok iyi gördüm.
Barışmayacağım. Gelmeyeceğim. Boşanacağım.
Bana öyle gelmişti ki...
Hiçbir şey söyleme.
Sadece Murat'ı getirmek için geldim. Çok özledi seni. Eyvallah.
Gitme babacığım.
Ne olur yalvarırım gitme babacığım.
Böyle ağlaşmak yakışmıyor. Annenizi sakın üzmeyin. Hoşça kalın.
Senin bir derdin var.
Yok bir derdim.
Var, var, var.
Yok, yok!
Var,
Yalnız, yalnız yatmaktan.
Yo, bir derdin var işte.
Oğlumu götürdüm. O fırsatla yanaşmak istedim. Kovmaktan beter etti beni. Bu kadar ruhsuz, duygusuz bir kadınla sonumuz yok bizim. Dünyada ilk boşanan da biz değiliz.
Karacaoğlan der ki Leyla bacı, ayrılık şerbeti zehirden acı, yazılmış alnına bu kara yazı, toparlan Mecnun sallanacak yer değil.
Hele bir boşanayım. O zaman sil baştan yeniden.
Ne var?
Anne, bir daha evimiz olmayacak mı?
Eviniz burası artık.
Babamızın evini sordum.
Sen, ben, babam, Murat bir arada yaşasak ne güzel olurdu.
Olamadı çocuklar. Ama bundan sonra daha mutlu yaşayacağız. Terbiyenizle, eğitiminizle istediğim gibi ilgileneceğim nihayet.
Güzel güzel giyineceksiniz. Otomobillerde gezdireceğim. Özel pahalı okullarda okutacağım. Değil mi Jüjü, canım Jüjü?
Babamız olmazsa hiçbirini istemem ben.
Ay ay! Baba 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 baba! Of, fenalık geldi içime ay!
Kolay değil anne. Zamanla alışacaklar.
Hiç de alışmayacağız.
Şimdi nasıldır babam? Oturmuş bizim için ağlıyordur. Ay! Hatice! Hatice! Ay! İlacımı getir. Düşüp bayılacağım.
Kafayı bulduk gene. Dağdan indirdim kurdu, kurt kudurdu durdu. Beni Zeynep'imden edenin yıkılsın yeri yurdu.
Görüyor musun? Bağımsızlık bu be!
Bak.
Bekarlık sultanlıktır be! Aslanıma bak, bekara bak be, kalk ulan, kalk hadi! Hey!
Bak bak, şşt, görüyor musun? Bağımsızlık işte bu! Kadına bağımlı olmamalı be! Biz esir insanlarız ulan, esiriz be! Bak herif oynuyor be!
Tamam, ben göstereceğim!
Kime?
Karıma!
Ha? Ben de göstereceğim, çizeceğim onu be!
Be! Kahvaltım nerede? Kahvaltım nerede? Sana soruyorum, kahvaltım nerede?
Kime emrediyorsun sen?
Emretmiyorum, istiyorum!
Kahvaltı hazırlamak benim görevim. Keyfim olduğu zaman hazırlarım. Tamam mı cicim?
Mecnun'un halini gördün. Keyfinden sekiz köşe! Kurtuldum diye bayram ediyor, bayram! Demek ki bu işin formülü 3-5 gün hicran, gözyaşı, sonra vur patlasın, çal oynasın. Adama döndü Mecnun, adama!
O vicdansız, o alçak herif her şeye döner de adama dönemez, anladın mı?
Sus!
Dur be!
Ağzına şimdi be! Boşanın! Boşanın! Sonra zil takıp oynarım! La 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 la. Oo, aşağıdan!
Lan! Temiz çorabım da kalmamış gömleğimde. Akşama hepsini yıkanmış çiçek gibi bulacağım. Duydun mu lan? Duydun mu?
Çek elini, defol!
Develik etme de söz dinle. Açlık grevi murevi dinlemem. Burası iş yeri değil, fabrika değil. Yemek pişireceksin be! Sen greve devam edersen ben de lokavt yaparım. Boşarım seni ulan, boşarım! Mecnun'un yaptığını yaparım lan! Aşktan maşktan kimse ölmüyormuş. Herif kurtuluyorum diye sevincinden uçacak. Adam neredeyse göbek atacak ve göbek!
Akşama geç kalma mi canım?
Ne? Geç kalma mı? İster kalırım ister kalmam. İstersem hiç gelmem, anladın mı? Ben kazak erkeğim. Bak seni de böyle cart diye ikiye katlarım. Anladın mı? Şirin Hanım!
Aa, hoş geldiniz.
Günaydın Leyla'cığım. <laughs>
Merhaba şekerim.
<laughs> Buyurun, buyurun. Nasılsın Aslı?
Hayatımı özledik ayol, İnsan hiç arayıp sormaz mı aşk olsun?
Buyurun. Vallahi vaktim olmadı.
Ay, bu ne? Bak Leyla'cığım, sen akıllı, duygulu bir kadınsın. Her şeyden önce annesin. Göz göre göre yuvanı yıkamazsın.
Mecnun mu gönderdi sizleri?
Aa, vallahi billahi kendiliğimizden geldik. Yıkma yuvanı. İleride çok pişman olacaksın.
Belki ama barışmayacağım. Hatice, Hatice, misafirlere de çay getir.
Geldi, kendin al.
Çocuklarını babasız büyütme. Ben o acıyı çektim bilirim.
Ya.
Onların hatırı için dön. Ne olur Leyla, yazıktır, günahtır.
Hayır dedim, ısrar etmeyin.
Hadi seni götürmeye geldik, hadi.
Aa, zorla mı?
Evet, zorla. Gençsin, güzelsin. İleride evleneceğin adam daha mı iyi çıkacak sanki?
Ay, evlenmekten bahsetmeyin, midem bulanıyor.
Bana bak, hadi hazırla çocukları da gidelim ha.
Hayır.
Mecnun da perişan zavallı.
Kendini içkiye verdi, yazık değil mi?
Daha önce düşünseydim.
Bak kızım, barışmaya mecbursun. Kocalarımız bizleri de boşayacak.
Aa, neden?
Madem Mecnun boşanıyor, demek ki yalnız yaşanıyormuş diyorlar. Biz de birkaç gün ağlar, ondan sonra göbek atarız diyorlar. Bizleri kocasız bırakma.
Çocuklarına kendine acımıyorsan bizlere acı.
Ben de barışmak istiyorum. Çocuklarım için. İçim kan ağlıyor. Evimi, mutfağımı, yatağımı bile arıyorum. Ama Mecnun ayağıma gelmeden dönmem.
Kaç defa gelip yalvardı, yetmedi mi?
İlk defa dayağını yedim. Tokatladı beni. Onurumu, kadınlık gururumu çiğnedi. Murad'ı buraya kadar getirdi de özür bile dilemedi.
Aman, üzüldüğün şeye bak! Kocanın vurduğu yerde gül bitermiş. Nereden vurdu hayatım? Öpeyim de geçsin.
Gelip ayaklarıma kapanacak, yalvaracak, milyonlarca kadının önünde yenildim diyecek. Bütün erkekler adına af dileyecek. Bu kutsal görevden asla dönmem. Bu uğurda belki milyonlarca kadın boşanacak. Ama aşk yenilmeyecek. Ya zafer, ya ölüm.
Vallahi politikacı olacak kadınsın. Bravo sana, yenilmeyeceğiz, erkeklere ölüm.
Yenilmeyeceğiz, yenilmeyeceğiz.
Bravo, bravo!
Sizce ülkede barış nasıl sağlanabilir?
Bu memleket ikiye bölünmüştür. Kim bölmüştür memleketi? Mecnun, Leyla ve hükümetin başı. Barış için çare meclistedir. Bul 226'yı yap barış. Son çare hükümetin şapkasını alıp gitmesidir. Bambaşka diyeceği olan konuşacaklarım bu kadardır. Tarihi bir hata değil, tarihi bir an.
Halkımız her zaman barıştan yana olmuştur.
Milletimiz daima sultan yana olmuştur. Değil mi efendim?
Ulusumuzun bütünlüğünü tehlikeye düşüren Leyla ile Mecnun olayına artık bir son vermek zorundayız. Bu konudaki somut önerilerinizi öğrenebilir miyim?
Her şeyin bir çaresi vardır. Çare tükenmez. Leyla ile Mecnun birleşirse memlekette huzur başlar. Onun için onlara bir elçi gönderelim. Bambaşka çare?
Kendileri her zaman barıştan ve özgürlükten yanadır. Yani başbakanımızın ricaları barıştır.
Başbakanımızın ricalarını tabii kıramam. Yalnız bu ailemizin iç işlerine müdahale olmuyor mu? Biz karı kocalar ister döver ister söveriz, değil mi beyefendi?
Tabii hanımefendi, haklısınız.
Yalnız barış için bir şartım var.
Nedir?
Mecnun ayağıma gelecek ve benden özür dileyecek.
Evet, tabii gelsin ve özür dilesin.
Biliyorsunuz, başkanımız barıştan ve özgürlükten yanadır. Onun için sizden ricaları karınız Leyla Hanım'la barışmanızdır.
Başkanımıza saygımız sonsuzdur. Fakat bu ailemizin iç işlerine müdahaledir. Özgürlüğe müdahaledir. <laughs> Bir koca karısını ister sever, ister döver.
Laf aramızda ben de sizi bu konuda destekliyorum. Ama ülkenin ve ulusun bu kötü durumdan kurtulması ancak sizin barışmanızla sağlanabilir.
İmkansız. İmkansız, asla barışamam onunla.
Leyla Hanım'ın ne dediğini biliyor musunuz?
Nereden bileyim?
Herkesin önünde benden özür dileyecek, ayaklarıma kapanacak dedi.
Ya, sorarım ben ona.
Ayrıca söylemem doğru olmaz ama bir erkek olarak erkekliğin şerefini kurtarmak için söylemeliyim.
Ya.
Gösteririm ben şimdi ona.
Bıktım artık, bıktım!
Sakin ol, nedir şikayetin?
Ben sadece size bakmak için anlaştım, onlara hizmet edemem!
Etmezsen etme! Ben yaparım bütün işleri.
Yapamazsın!
Yaparım! Yüz verip tepene çıkartmışsın zaten.
Olabilir, ben Hatice'den memnunum.
Ben değilim.
Yavrum, burası benim evim.
Senin kadar benim de evim.
Üçüncü günden kavgaya başlamayalım. Yarın kocana dönersen ne yaparım ben?
Dönmeyeceğimi biliyorsun. Doğru, burası benim değil artık. Bir kadın boşandıktan sonra annesiyle bile yapamıyormuş. İş bulacağım. Kendi emeğim, kendi paramla büyüteceğim çocuklarımı. Emek sevgi demekmiş.
Ay, ay! Selvi boylumu seyretmiş.
Zeynep! Murat!
Leyla! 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 Kahrolsun Mecnunlar! Kahrolsun Mecnunlar! Kahrolsun Mecnunlar! Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Leyla'lara özgürlük! Leyla'lara özgürlük! Leyla'lara özgürlük! Kaynana da insandır! Kaynana da insandır! Kaynana da insandır! Kadın hakkı yenmez! Kadın hakkı Leyla! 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 Dayağı son! Dayağı son!
Bir dakika. Gün geçtikçe artan erkek saldırılarına her gün bir yenisi ekleniyor. Kardeşimiz Hacer'in son yediği dayak da bunlardan birisidir.
Dayağı son!
Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Dayağı son! Gün kadınların örgütlü mücadelesiyle erkek baskısını yeneceği gündür. Ortaklaşa sürdürdüğümüz bir haftalık boykotumuz erkekleri komik ve aciz duruma düşürmüştür. Kadının fendi erkeği yendi!
Kadının fendi erkeği yendi! Kadının fendi erkeği yendi! Kadının fendi erkeği yendi! Kahrolsun Mecnun! Kahrolsun Mecnun!
Ay damat!
Babacığım!
Babacığım!
O numarayı yemezler artık.
Seni götürmeye geldim.
Beni sen götüremezsin. Ben istersem gelirim.
Bu bir vatan görevi. Seni götüreceğim.
Hayır, götüremezsin.
Götüreceğim.
Götüremezsin.
Ben mi götüremem?
Evet sen! Götüremezsin!
Götüreceğim dedim.
Götüremezsin dedim!
Götüreyim de gör!
Demek.
Bir dakika, durun, görev yapalım.
Hay Allah!
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Ne işin var burada?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor?
Ha, yok bir şey.
Ha? Canım.
Çizerim ha, beni kucağına al.
Peki canım.
Karıcığım.
Babacığım, canım babacığım!
Bırak!
Zafer erkeklerindir.
Aa, hayır! Zafer kadınlarındır!
Hayır, erkeklerindir.
Hayır, zafer kadınlarındır!
Erkeklerindir.
Kadınlarındır!